Evet, şu anda biraz önce sizlere bahsettiğim Yeşilalan, Baltacılı, Taşören ve Kayran mahallelerin ortasından geçen Kozno Vadisi'nde yapılacak olan 1.6 kV'lık bir HES'in kullanacağı suyun dere boyunca bulunan irili ufaklı şelaleleri şimdi size göstermeye devam edeceğim. Biraz önce bu şelalenin dikey olarak sizin çekimini size göstermiştik. Şimdi karşıdan bu şelalenin görüntüsünü sizlere gösteriyorum. Bakın şu suyun güzelliğine bakın. Burada akan şelalenin güzelliğine bakın. Bu ileride turizm bölgesi olan bu yöremizin turistlere gösterebileceğimiz en güzel görüntülerden bir tanesidir. Bu görüntü eğer HES'in yapılması halinde şu görüntüyü asla göremeyeceğiz. Üstelik burada yol çalışması var. Bu güzergah boyunca sürekli gidip gelecek araçların çalışabileceği bir güzergah ve doğal olarak bu görüntülerin var olması her zaman her kişinin, her insanın istediği bir güzelliktir bunlar. İşte görüyorsunuz. Şu anda görüntüleri size gösteriyorum. Daha yakınlaştırıyorum şimdi görüntüleri.